Evet arkadaşlar, <clears throat> 6300 metrekarelik arazimizde harfiyat çalışmaları devam ediyor. Buraya çok güzel bir gölet oluşturacağız doğal sudan ve piknik alanı oluşturacağız. Kepçenin çalıştığı yer bizim tapu alanının içinde. Evet arkadaşlar, işte devasa kepçeyi inşallah aşağı doğru atacağız. Evet. Evet, havuzumuz oldu. Şu anda da işi tamamlıyoruz. Güzelleştiriyoruz yani gölge tarafını. Evet. Yaklaşık 200 tonluk çok güzel bir havuzumuz oluyor. Buraya da piknik masaları konacak. Tam dinlenme yeri, ıhlamur ağacının gölgesinde, meşe ağacının, meşe ve ıhlamurun gölgesinde müthiş bir piknik olacak arkadaşlar. İşte güzel bir havuz oluşturduk. Doğal. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köprümüzü yapıyoruz. Havuzlarımızı yaptık. Halk burada gelsin, piknik yapsın aileler. Temizledik bak, masa alsınlar, dere boyunda piknik yapsınlar. Evet arkadaşlar, 6300 metrekare Hacıvelioba köyündeki arazimizin düzleme, teraslama çalışması devam ediyor bak. Ortada bir tane çakıl vardı, taşlık bir bölge vardı bakın, sırt. Burayı temizlettik şimdi. Harika oldu, dümdüz oldu. Doğanın içerisinde harika bir yer. Bak sınırımız burada. Bak tel sınırlarımızı belirledik. Kepçemizi getirdik. Güzel bir harfiyet yapıyor inşallah. Doğanın içerisinde üfül üfül bir yer burası. Bak kepçe çalışıyor. Evet arkadaşlar, piknik yeri düzenlemesine devam ediyoruz. Bakınız. Karşıda güzel bir dere var, mağara var. İşte mağarayı da temizleyeceğiz. Dere boyunda insanlar piknik yapacaklar rahat bir şekilde. Ekiplerimiz çalışıyor bakınız. Evet, karşıda çok güzel bir mağara var. Şimdi orayı açacağız. Bak mağara burada, yemek yiyecekler, kahvaltı yapacaklar. Tatil yapacaklar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası Hacıvelioba Köyü. 6400 metrekarelik bir arazimizin kenarına çok güzel bir gölet yaptırdık. Dere boyu piknik alanı yaptırdık. İki ayrı piknik alanı yaptırdık. Kamp yeri. Burada bütün Gönenli insanlar, bütün aileler piknik yapabilirler. Serbest, ücretsiz.
Çalışmalar hala devam ediyor. Bakınız. İşte ıhlamur ağacının dibi, bak burası ıhlamur ağacı. Ihlamur ağacının dibine de yine bir ailelik piknik yeri yapıyoruz. Bak yukarıda bir kaya var. Ihlamur ağacı böyle gölgede. Oradan aşağı iniyoruz. İşte bakın geniş bir park burası. Araçlarınızı burada park edip gördüğünüz gibi muhteşem bir şekilde park edip ıhlamur ağaçları bak çok mükemmel böyle ıhlamur ağaçlarının dibinde piknik yapacaksınız. Çok güzel bir havuzumuz var bakınız. Burada su tuttuk. Gördüğünüz gibi çalışmalar hızla devam ediyor. İşte bu şekilde kamuya açık. Karşıda da bak çok güzel bir piknik alanı var. Arabanın olduğu yer böyle. Mağara da var orada çok güzel. Her türlü arabanızla buraya gelebilirsiniz. Yol açık. Orman yolu var karşıdan bakınız. Bak yarın buraya köprü yaptıracağız. İşte bakınız. Çok muhteşem bir alan burası. Doğanın içerisinde. İnternet ve telefon full çekiyor burada. Hiçbir sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Köprü çalışmalarımız devam ediyor. Gördüğünüz gibi buraya normal doğal bir köprü yapıyoruz. Kürk mük koymayacağız. Sadece taş diziyoruz. Su üzerinden geçecek.
Kayan köprü.
Kayan köprü, evet.
Tam böyle.
Evet arkadaşlar. Kumumuz, çakılımız, çimentomuz geldi. Demirlerimiz geldi bakınız. Evet arkadaşlar, şimdi köprümüzün altını taşladık gördüğünüz gibi. Suyu buradan verdik. Islanmasın diye. Son taşları atıyoruz. Şimdi çesen demirleri atacağız buraya. 2 metre 2 metre ikişer tane koyacağız üst üste. Ondan sonra harcı karıp üzerine atacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Adım adım köprümüz oluyor. Bu köprümüz farklı bir model olacak. Büz falan koymuyoruz buraya gördüğünüz gibi. Altına 3 sıra çesen attık ve üzerine bol beton atıyoruz. Ve böyle kurumaya terk edeceğiz. Ortadan çizeceğiz. Su oluğu yapacağız daha doğrusu. İşte bu su oradan gelecek işte. Güzel bir küvet olmuş. Evet, burası ıhlamur ağacının gölgesinde güzel bir piknik alanı arkadaşlar. İşte burayı da hizmete açtık. Halkımız gelsin burada piknik yapsın. Bakınız. 5-6 gündür çalışıyoruz. 7-8 kişi.
Evet. Şöyle görüyoruz, bakınız hemen güzel bir piknik alanı. Serin ve karşıda çok güzel bir traverten var. Mağara gibi. Doğal kaya. Hemen suyun içinde. Evet. Bakınız. Traverten. Evet arkadaşlar, işte Obaköy'deki piknik alanımızda küçük bir mağara var. Yine bir mağaramız daha var. Çok kısa bir mağara bu. Hemen işte dere boyunda burada kuş seslerinin altında dinlenebilirsin. Arabayı park etmeye yerimiz de var, bakınız. Tabi yerimiz falan dediğimiz tamamen ücretsiz, kamuya açık bir yer yaptık. Buraya güzelleştirdik sadece. Doğal dengeye hiçbir zarar vermedik. Sadece buraları temizledik. Zaten varmış, zaten insanlar burada piknik yapıyorlarmış. Ama giremiyorlarmış. Biz bunu temizledik. Karşıda 6,5 dönüm yer. Onun kenarında da aynı şeyde. Güzel bir havuz var böyle, bundan daha büyük. Burada kimseler yok, ıssız. Kamyonla dahi gelebilirsiniz. Ulaşım sorunu yok. Evet. Bakın işte mağaramız burası. İnce uzun. İçeri doğru daralarak gidiyor. Traverten gibi bir yapı var burada. Biz de anlayamadık nasıl bir yapı. Yani doğal bir yapı bu. Bak yukarıda da yapının üstünde de ıhlamur ağacı var. Evet arkadaşlar, yolumuz burası. 6300 metrekarelik arazimize kamyonla da gelebiliyorsun. Her türlü kamyon nakliye yapılabiliyor. Bugün kamyon getirdi, malzeme getirdi buraya. Bakınız köprümüzü yaptık. Bu farklı bir köprü. Hemen. Evet. Evet. Çok mükemmel bir köprü yaptık. Bakınız araçlar orada. Daha geçmiyoruz. Küçük bir gölet. Evet.
Yaklaşık 300 metrekarelik güzel bir park yeri burası. Arazimiz şu meşe dalına kadar geliyor. Ve burada da güzel bir gölet yaptırdık arkadaşlar. Muhteşem bir gölet. Yaklaşık 50 santim derinliğinde. 40-50 santim derinliğinde. Bak dibi gözüküyor zaten. Evet. Su durağanlaşmış. Buraya da yine bir masa yeri. Şöyle etrafı gösteriyoruz. Merhaba. İşte göletimiz ve muhteşem manzara bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işte arazimiz giriş aşağıda kaldı. Bak işte buraya bir vadi gibi giriyor. İşte kepçeyle temizledik. Burada da ıhlamur ağacı var. Bak mükemmel bir ıhlamur ağacı var. Meşe ağacı var tam ortada. Nefes alacak bir alan yaptık. Ormanı kestirmedik. Ağacı kestirmedik. Bak şu kuru ağaçtan sonra arazimiz devam ediyor hala. Evet. Evet. İşte tarla gibi burayı sürdürdük. Ağaçları temizledik arkadaşlar. Mükemmel bir işçilik oldu. Evet arkadaşlar, sizlere 6375 metrekarelik tarlayı gösterdim. Tekrar özetlemek gerekirse Gönen'e 6 kilometre mesafede yolu var, suyu var. Altında iki tane gölet yaptırdık. Çok güzel. Dere var. Üstünde yine kendiliğinden doğal bir gölet var. 12 dönüm bir yer daha var. Orman tapusu. Müstakil. Yukarı doğru açılıyor. Yani bu üst kısım tamamen hazine arazisi, orman. Gölet var. Yine hemen 200 metre karşımızda büyük bir gölet var. Yani belki 1000 tonluk büyük bir gölet var. Su sorunu yok. Yine arazimizin hemen arkasında koru var. Koruya hiçbir şey yapmadık. Meşelik. Yine şurada meşenin altında su var. Normal kaynak suyu var. Kuyu yaptırabilirsiniz. İçme suyu ama gerek yok içme suyuna. Deredeki su dağlardan gelen temiz kaynak suyu. Dereden gelen suyu içebilirsiniz.
Bu yerde ne yapılır derseniz, bu yerde aklınıza gelen her şey yapılır. Aşağıda piknik yeri yaptırdık. 2 tane piknik yeri var. Yaklaşık 6 aile 6 yerde 6 masada piknik yapabilir. Yani hayrımız olsun dedik. Tamam mı? Arazinin bir kısmını piknik alanına ayırdık. Diğer hazine arazisini de temizledik, düzenledik. Millet piknik yapsın, gelsin, aileyle otursun dedik. Yine sadece karşıda bir tane komşumuz var, 15 dönüm. Koyun bakıyor. Çok iyi bir komşumuz. Başka hiç komşu da yok arkadaşlar. Hiç kimse gelip gitmez. Tenha, sota bir yer burası. Evet. Şimdi köprüyü de yaptırdık. Su da var. Yerin fiyatı da aşağıda belli. Salma sığır yapabilirsiniz. Meyvecilik yapabilirsiniz. Sebzecilik yapabilirsiniz. Yerin sadece resmi kadastro yolu yok. Yani orman yolu var. Orman kadastro yolu var. Orman yapmış yolu. Yolda sıkıntı yok. Yaz kış ulaşım var. Gelebilirsiniz.